Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Osman Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bizi misafir ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ee, şimdi burayı buraya gelmek isteyenleri, deneyimlemek isteyenleri burayı bir anlatalım. Neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz?
Biz e, Manisa ili Yunus Emre ilçesine bağlı Muradiye Ortaköy mahallesindeyiz.
Hı hı.
E, yurt dışından olsun, yurt içinden olsun, e, Google'daki haritalardan olsun kolaylıkla bulunabilen bir adrestir.
Hı hı. Ne kadarlık bir alan üzerindeyiz, nasıl bir konaklama yeri? Çünkü diğer otellerden ve konaklama yerlerinden tamamen farklı bir yer.
Hı hı. E, on bir dönüm üzerine kurulmuş bir arazideyiz.
Hı hı.
yirmi yedi odamız var. Bir tane seksen beş kişilik konferans salonumuz var. yedi yüz kişilik konsept salonumuz var. E, restoran bölümümüz var, hizmet veren alakart usulü.
Hı hı.
E, buradaki diğer otellere göre tek farkımız eski e, Yörük döneminden kalan çadırların aynısı burada da var.
Hı hı.
Yörük konsepti, Türkmen konseptini,
Zaten o çadırlarda kalıyoruz. Her bir oda o çadırlar.
evet, aynen.
Ayrıca bir müze alanı da burası.
Evet.
Evet.
Şimdi müzelerimiz kendimize aittir. Bir tanesi Yöresel Kıyafetler Müzesi. Buradaki ve çevre köylerdeki giyinen bayanlarımızın kadınsal kıyafetinin hepsinin orijinali burada var.
Hı hı.
İkincisi Zaman Geçiti Müzemiz var.
Hı hı.
Bunda da doğal taşlarımız var. Eski dönemden kalan yılanlarımızın orijinalleri dondurulmuş olarak var.
Hı hı.
Diğer hayvanlarımızın da orijinal olarak yapıları var burada.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncüsü de diğer müzemiz var. Bu diğer müzemiz de sergi müzesi. İşte önceden kalmış bakır tabaklar var, bakır tavalar var.
Hı hı. Tarım aletleri var.
Evet.
Hı hı.
Bunları gelen misafirlerimize, eski dönemi göremeyen kişiler için bir şans onlar için ve bu sergilerimizi gururla da yapıyoruz burada.
Hı hı. Hı hı. Biliyoruz. Çok güzel. Bunu sağladığınız için ve bu kültüre hizmet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Misafirperverliğiniz için de. Çok sağ olun.
Ne demek, her zaman beklerim.
Yakında görmek isteyen herkesi de buraya bekliyoruz.
Aynen, aynen öyle.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.